Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okulda okuyacağımız bir tane daha şarkı vardı. Onu da ezberlememizi istediler. Hadi onu sizle beraber okuyalım. Evet. Bir dakika. Adı Sonsuza. Hadi başlayalım o zaman. Bu karaoke değil ama.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki, üç. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gök dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.